Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir duyuru yapacağız. Duyuru yapmadan önce kanalıma abone olun ve şu butonu, daha doğrusu şu butona basın. Instagram hesabım da var. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Şimdi gelelim konuya. Kaç gündür kendi kanalıma video atamıyorum. Çünkü niye atamıyorum? Çünkü işlerim oluyor. Ondan dolayı atamıyorum ama sık sık videolar gelecek, merak etmeyin. Bir de şöyle söyleyeyim. Yakında bir video daha yayın yapacağım. O da sürpriz olsun, şimdi söylemeyeyim. Ondan sonra şöyle söyleyeyim. Yani atıyorum ki mesela bir video attım ben. O da ne bileyim şöyle bir 8 görüntülenme aldı. Ben de gurur duydum tabii sizlerle. Buradan, daha doğrusu bu videodan bir müşteriye sesleniyorum. Hanımefendi, lütfen benim kanalıma çıkmayın. Ondan sonra böyle işte. Neyse, videonun sonuna gelelim. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.